Şşş, tamam bebeğim, sakin ol, acımayacak. Şşş. Hemşire şunu alır mısın? Teşekkürler. Ananı dur, devril dur. Allah zelzele oluyor. Ee, şimdi yavaşça senin akciğerini kıracağım. Yavaşça, merak etme. Yavaşça kıracağım, merak etme. Şöyle mesela şöyle çat. Bak bu çok yavaş oldu. Oğlum. Lan! Lan dur lan, adama gömüyor. Dön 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 dön. Allah! Abi şunları ben alayım bir saniye. İzninle dur. Bunlar önemli değil. Bunlar şey... E, bunlar fazla önemli şeyler değil insan vücudunda. Ben sana iki vitamin hapı yazarım. Bunlar yeniden çıkar. Sen bunları takma kafaya abi. Bunları ben vitamin hapı yazacağım ben sana. Onu sen sık kullan. Bunlar yeniden çıkıyor. Yalan mı söyleyeceğim ben sana? Yani kemik gelir misin? Kemik mi o ne ya? Yani kemik gelir misin? Kemik mi o ne ya? Kemik. Kemik! Yani tam neyse. Yavaşça kalbini keseceğim senin. Oy dur. Zıplama dur. Dur yavaş ol. Alamadım. Alınmıyor. Al. Şu parmaklara bak. Dolma parmak. Seni nasıl doktor yaptılar? Abi. Dur sakin ol. Sakin ol. Sakin. Allah belanı. Şşş, tamam. Sakin ol, kurtulacaksın. Ben şu an hareket yapıyorum. Hareketlerimi tekrarla. Tekrarla hareketlerimi tekrarla. Kurtulacaksın. Kes işte bak, kes. Aha kestim. Allah batırdık, adama batırdık. Yani arkadan bağlayacağım sana hortumu, o kanlar geliyor. Bunlar önemli değil. Tabii şu kemikler bir çıksa. Hı. Evet. Gel. Gel da. Gel la. Battı, yemin ediyorum adama battı. Oğlum batan bir şey mi var lan? Hadi lan. Gelmiyor. Siz siz bir bak abinin akciğerler güzel. Aferin. Akciğer mi buluyor? Bunlar ne oluyor lan? Akciğerler temiz de kalp aşağı dönmüş. Aa kestik. Kestim. Kestim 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 kestim. Kalbi alayım ben hocam. Şöyle al al hadi. Hadi dolma, dolma parmak. Dur o, dur düşür. Lan! Senin Allah belanı versin ya. Kalbi düşürdün. Kalp gitti. Hop oradan iki kilo kalp çek. Artık böyle yaşa. Ben sana hap yazarım. Yine on, onu da hapla. Hapla kalp de çıkartabiliyoruz bak. Ben sana hap yazarım, o kalp yerinden çıkar. Al sen şimdi şunu kullan. Ben sonra o kalbi al bak, bir de bak benden hediye teyip bak, pil pilli bak. Al bak bir de teyip. Çok renkli bir adam oldun. Bu da hediyemiz. Çok iyi bir hastaydın. Az da lollipop verelim dur. Lollipop. Ee, lollipop kalmamış. Bunu al. O da yok. O da gitti. Ha, tamam bu da hadi bizden olsun. Tamam hadi. Al. Sonra kutu kutu kalsın bizde. Onların garanti belgeleri var. Onları şey dur hatta ben bir de kulak temizleyicisi. Kulak temizleyicisi. Ne kulak temizleyicisi? Olsun, kulaklarını temizleyeyim de ben senin, bekle. Çift elle bak şimdi, nazikçe al, kibarca. Dolma parmak. İşte lan! Abi sen şunu al. Olmadı abi bu. Abi bu niye olmuyor? Sen hangi parmaksın? Böyle.